Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Oyuna giremeyenler var. Onlara bir yardımcı olmaya çalışalım. Nasıl olduğunu göstereyim daha önce. Discord'a giriyorsunuz. Bir Discord'a gireyim. Duyurular kısmı şurada. Girdin. Bak burada girdik buraya. Tamam, tıkladım. Site açıldı. Girdin siteye. Şurada indirme var. Dosyayı indir diyor. İndir dediğinde bir hata verecek. Virüslü diyecek bana. İndirecek. Bakın aşağıda indirdi. Fakat virüslü olduğu için silecek. Şu an ben de silmedi. Büyük ihtimal izin verdiğim için. Nasıl izin verdim? Buradan indirilenlere giriyorsunuz. Buraya size bildirim geliyor. Bak. Gördünüz mü? Saklaya tıklıyorsunuz. İndirdim zaten. Bir daha indirmeme gerek yok burada. Sakla diyorsunuz. İndiriyor. Sonra klasörde gösterdim. Bakın. Burada açtım. İçinde bu var. Atıyorsunuz. Bunu nereye atıyorsunuz? Attınız. Bununla attığınız dosyayla giriyorsunuz. Bak. Eski girişle değil. Attığınız dosyayla direkt giriş yapıyorsunuz. Oyuna giriyor. Herhangi bir hata yok. Bu kadar basitti diyelim ve kuşak basımımıza geçelim. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi yeni bölümle beraberiz. Burası biraz kasıyor olabilir. Kasmıyor normalde de iki tane çar açık. Neler değiştirdik? Her zamanki gibi onları göstermek istiyorum. Şöyle ki Art 9 yaptık, Art 9 yaptık, Art 9 yaptık. Çünkü fazla süre geçti. Bayağıdır bunlarla uğraşıyordum. Daha doğrusu yapmadık. Satın aldım hepsini won kasarak. Bu şekilde. Başka değişen bir şey yok. Şu bineğimize şurayı yansıttım. Göstereyim size. Şunu yansıttım. Uçan kuştan sıkıldım artık. Havada uçuyor. Salak salak hareketler yapıyor. Sevmiyorum. STR bug'u yapıyoruz. Tabi karanlık zırhlı kurt mütlü bir tane daha var. Ara sıra kullanıyorum bunu. STR bug'u yapmak için de kullanıyorum açıkçası. Burası bu şekilde. Değişen çok bir şeyimiz yok. Peti 21.3 yaptım. Deniyorum deniyorum. Üste gelmiyor. Sinirlenmeye başladım. Bıraktım. Bunu da satın alacağım. Biliyorsunuz ki bu hayatta şansımız çok iyi değil. Şurada hali hazırda yine biliyorsunuz her zamanki gibi artı basmaları stokluyoruz. Ve 9 tane de burada won çekim var. Buna da artı 9 ayakkabıyı ayarlayacağım. Tabii ki 9 won çeki değil, 6 tane falan alırım diye tahmin ediyorum. Bu şekilde güncellemeleri yaptım. Son bir itemimiz kaldı. O da bu. Art 9 yaptığımda farm tamamen full oluyor. Bir tane de arkadaşımızın bir tanesi 59 ortalamalı bir Max Kara Ejderha oralı satacak. Onu da almak için biraz para biriktirmem gerekiyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Buradan böyle bu çarla vedalaşalım. Şimdi neler yapacağız ona bakalım.
Yani görüyorsunuz ki suratsız bir karakterin yanındayım. Şu çardan bir çıkayım. Ben bir videoyu durdurayım. Hazırlandığında devam edelim. Evet. Ne yapıyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi bir ton kuşak var. Bunları neyle alıyorsunuz biliyor musunuz? Vallahi ben de bilmiyorum ya. Neydi ya? Böyle ot gibi portakal çiçeği bilmem nesi var. Metinlerden düşüyor. Onlardan alıyorsunuz 50 tanesiyle. Beta NPC'den. Şimdi şu 30 oluyormuş. 30 emiş oluyormuş. Bunu deneyelim. Geçmezse yeniden vuracağım. Sonra da Teovan'dan vuracağım. Tabii ki bana lazım değil. Bir kişiye vereceğiz. 17 oldu. Güzel. Nice. Haydi lan. Oo, biraz önce 1400 kere bastım hiç geçmedi. Vallahi şanslı zamanımıza denk geldik ha. Ulan 500 kalıyormuş. Allah'tan para var üstümüzde. Hop. Kaç oldu? 19. Nice. Ay şimdi. Kaç oldu? 20. Oğlum bak düzgün at lan. Bu ne 1-1. Borç veriyor gibi. Haydi bakayım. 28. Lan var ya. İyi salladık değil mi? Kaç oldu şu an? Oo 24. Güzel arttı. Ne geliyormuş şurada mesela? 24 ile 29 arası. Yani 30 gelmiyor daha geçse bile. Ulan var ya. Geç lan. Geç lan. Haydi bakalım. Bir daha deniyorum. Ulan geçmiyor. Allah siz belasını versin lan senin. Bir daha. Aha vallahi bir daha geçti. Oo 29 oldu. Bir daha geçerse çok güzel. 30 oldu mu? Oldu evet. Bir kişi beleş ne kazandı? Kuşak kazandı. Kuşak mı lan bu? Evet kuşak, kanat her neyse. Şöyle çok güzel olmasa da böyle bir kanat kazandı bizden. Haydi bakalım hayırlı olsun diyelim. Daha elimde çok kanat var. Bu arada yani 30 emiş olabilen bir kanadı bana verirseniz eğer, kanat, kuşak her neyse, bunu 30'a denemeye çalışırım. Bende çok var bunlardan yani. Bu çarda yok ama diğer çarlarda çok var. 30 emiş yapar size veririm. Ama tabii herkes yazarsa herkese yardımcı olamam. Sonra bana yardımcı olmadan yazdım mazdım falan filan ayağına yapmayın. Şunu hemen birine verelim. Videonun diğer kısmına geçelim. Şimdi pazar çarlarımız burada. Benim çarlarım biliyorsunuz her zaman buradadır. 6 çar vardı fakat 2 tanesi gitmiş. Demek ki bütün malzemeler satıldı. Şu şekilde 4 bondan, 3 bondan, 4 bondan otları motları pazara koyuyorum. Çünkü bana artık ot lazım değil. Ha. Bak bununla kuşak yapıyorsunuz. Direkt kişiye özel yani son seviye bunlar gibi kuşak veriyor size bir tane. 50'ye bir tane veriyor. Yani buradan 4 tane alabilirim örneğin.
Bunları satıyoruz tabii. Bize yaramıyor. Nelerden para kastığımı da göstereyim size. Çok iyi para kasıyorum ben. Şunları görüyorsunuz 23 won'a, 17 won'a, 20 won'a falan koyuyorum. Hızlıca alınıyor. Boyalar bu ara alınmamış. Şurada yavaş yavaş iki çarla birlikte devam ettiriyorum bu işi. Parayı nasıl kastığımızı görün. Otları falan satıyorum. Kırmızıyı falan alınmış onlar. Diğer çarda vardı. Onunki yani pazar bozulduğuna göre büyük ihtimal onlar da bitti diyelim. Evet, bir tane kuşağımızı zaten <clears throat> hala hazırda yapmıştık. Bir tane daha 30 emiş yapıp bir tane birine hediye etmeye çalışacağız. Bu 30 emiş bu arada. Burada kalsın. Bir tane de deneyelim bakalım neler olacak. Şuradan önce biraz daha kuşak alayım ben. Göstermiştim bunları zaten size yükseltmede. Şunlarla alıyorsunuz. Direkt kişiye özel kuşaklar veriyor. Birkaç tane daha alalım. Şansımız biraz daha artsın. Şuradan rastgele bir tane alalım. Sarı verdi yine. Böyle rastgele rastgele birkaç tane alın. Zaten 30 emiş yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Biraz aldım. Şunu şu aradan çıkartayım da karışmasın. Alalım, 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 alalım. Evet. Hızlı hızlı. Ait yanlış tıkladım. Aldık. Çok güzel. Yeterli mi? Bence yeterli ya. Birkaç tane daha alalım. Üstümüzdekiler bitsin. Başka bir kuşak olursa yine onu dönüştürmeye kullanırız. Veriyorum şimdi coşkuyu buraya. Herhalde yeterli ya. Daha fazla uğraşmak istemiyorum. Kaç tane kalmış bize de? Tam bitirmişiz be. Yo, 100 tane daha kalmış. 2 tane daha alabilirim. Neyse oradan hallederiz. Şimdi bunlarla bir tane daha 30 emiş yapalım. Bir tane daha hediye edelim. Bakalım ateşleyebiliyor muyuz? Kombinasyon dedik. Evet. Şunu attım. Bunun görüntüsü bilmiyorum. Bu kalsın lan. İptal. Kombinasyon güzel görünüyorsa onu şekil olsun diye köyde takabiliriz. Şak. Vallahi geçti. 20 oldu. Haydi bir tane daha geçmedi. Bir şey yok. Tak. Geçti, 22 olmuş. Çok güzel. Geçmedi. Şunu denemek istiyorum. Yok. Bakalım. Oy, 24 oldu. Bir tane daha ateşleyelim. Geçmedi. Şunu ateşleyelim. Geçmedi. Umarım geçer. Yani en azından birisine daha yardımımız olur. 30 olursa yeterli. Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Hah. 28 çok güzel. Çok güzel. 29. Son bir tane daha geçerse tamamdır. Geçmedi. Buna geçeceğine inanıyorum. Şu an bak bak bak. Lan geçmedi, Allah sistemsin. Ya şimdi bak taktiğe bak. Tık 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 tık. Geçti. Sen Allah kahretmesin.
Heh, geçelim. Tamam. Yine de yardımımız oldu. 30 emiş yaptık. Bu videoda bu şekilde iki tane kuşağı yine birine verelim. Oyun içerisinden yazın. Hallederiz. PiknikTupu çarına yazacaksınız bu arada. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.